Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Part 2'ye hoş geldiniz. En son biz Game World oynuyorduk arkadaşlar. Dolap yapıyorduk hatta. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ha, burayı yaptık doğru. Üst katta çocuk odası yapıyorduk. Bebek odası. Heh, burada kalmıştık. Şimdi burayı yapalım. İlk önce şunları renklerine boyayalım. Bak, burası pembe olsun. Hayır, bir dakika. Burası pembe olsun. Burası da mavi olsun. Ne kadar mantıklı. O da siyah olsun. Kolları da siyah olacak. Kollarını da yaptık. Şimdi bunları boyayalım. Pembe. Buradaki açık pembe. Altındaki mavi. Onun altındaki yine pembe. Bunu da pembe yapacağız. Tamam. Yam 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 yam. Evet arkadaşlar, çocuk odası da böyle oldu. Ana, bir şey eksik. Ne eksik sizce? Tabii ki de olmazsa olmazı halı eksik. Nasıl unuturum bunu ben? Şunu şuraya koyalım. Bu da şunu. Yok, bunu koymayalım. Bunu koyalım. Sevmemdir. Ay ay ay. Bir dakika dur, kitaplar lazım. Kitap kitap kitap. Arkadaşlar, bunları okuma kitabı, yani hikaye kitabı falan sayın, tamam mı? Bunu sayma, bu çok büyük çünkü. Alamadım. Şu olsun. Bu olsun. Tam iki tane kitabımız var şu an.
Bir dakika. Tamamdır. Burası da bitti. Son dokunuşumuzu da yaptık. Şimdi buraya geldik. Duvar kağıdı böyle olsun. Yok. Ya da bence hiç ellemeyelim. Böyle kalsın. <clears throat> Ay, bunu mu aldım? Nerede? Yattığı yer şey olsun da. Bu şey, şu kapının oraya bence makyaj şey yapalım. Çünkü anneler vakit geçirirken çocuklar daha çok uyur. Yani çocuklar uyurken anneler vakit geçirdiği için genellikle makyaj yaparlar. Bunu kendi <laughs> annemden biliyorum bu arada. Yani benim annem çok fazla makyaj yapmaz ama yani arada sırada yapıyor. Şimdi bunları yerleştirelim. Şuraya koyalım bunu. Burada kalsın. Parfümlerimi de şuraya koyayım. Allıklarım. Ve son olarak rujlarım. Müp müp rujlarım. Her neyse. Bunu şu kenara koyalım. <clears throat> Şunu koyacağım. Dolap koyalım. Bir dakika, balkon yapacağım, balkon. Balkon, balkon. Balkon. Habibi. Come to Dubai. Come to Dubai. Come to Dubai. Bir dakika, şey vardı ya, nerede? Her neyse ya, boş ver. Evet arkadaşlar. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Şu yatağımın kenarına şey koymak için lamba. Lamba olarak şunu koyacağım.
Canımı yakıyor. Na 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 na. Na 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 na. Sadece odada, yani oda şeyinde olan şeyleri. Neyse. <clears throat> La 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 he he la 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 he he la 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 he he. Bir dakika, bakın aklıma ne geldi. Aklıma gerçekten o kadar müthiş bir şey geldi ki inanamayacaksınız. Yani aklınıza bile gelir aslında aklınıza ama bakın. Anlamışsınızdır bence ne yapacağımı. İnşallah istediğim gibi olur. Dun, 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 dun. I love you, daddy. My test me, daddy. You fed me you. Why don't you slur you? I love you, daddy. My test me, daddy. You must be right you. My don't sorry. Ederim hep duaya, ettim hep dua. Kabul olan tek duamsın. Kalbimde taşıdığım en güzel duygular. Karanlıktan korkmam, aydınlığındaysan. Yağmurdan ıslanmam, sen yanımda varsan. Kurtardın dertlerden, yapalım ne dersen. Adımlarım sana koşmayı bırak. Oğlum sanki sarsın, aşkım delirdi. Neyse. Şimdi şey yapalım. Baby gel passion başını baharın dışı yıllıkta gider onun uğruna gelmem babci. Baby get drip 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 drip. Baby get drip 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 drip. Pırra isa derim o monster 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 gitti kanka baby hello what's up. But I'm pass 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 nice mommy baby shikawaku.
Monsters, shin, testimony, monsters, patata, patata, no night. Na na na, I will dance, dolojima, ah, na na na, I will dance, dolojima, go you don't know me, yeah, yeah, you know me, or I can take you, take What you say? Cause I'm gonna see no what tell me that what you say? Are you ready? Set you on the lights. Baby got passion and passion, I bought and she lick that on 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 babci, baby get chip chip. Bu evde kaç kişi yaşıyor? Bir. İki. Bir dakika. İkinciyi koyamıyoruz. İki. Ve üç, hepsi de pembe. Senin kaç çocuk var abi? 5 tane. Hepsi de erkek. Niyazi, Arazi, Farazi, Nerazi, Mütevazi. Allah'ın cezası. Yakıyor. Aa, yanıyor. Gel yaraların ben sarayım. Sabın yok. Yanıyor. Burası da bittiğine göre kızın odasına geçebiliriz. Arkadaşlar bunu da part 3 yapabilirim. Çünkü yetmeyebilir. Şöyle bir penceresi olsun. Ya da olmasın. Olmasın. Yatak odası, yatak odasına gidelim.
Wow, bunlar nereden çıktı? Hemen. Aa, duvar duvar duvar. Duvara mor yapacağız. Bu renk. Burası da pembe. Ay, burası da mor. Şunu şuraya koy. Tamam. Sonra bunu buraya koy. Halıyı şu. Ders çalışmak için. Bir dakika. Ders çalışmak için bunu koyalım. Arkadaşlar gene part 3 yapacağım. Yani kesinlikle part 3 yapacağım. Belli oldu zaten. Canım. Like pink in the area. Paramdası unutsa kalar kadar. Okutara. Arkadaşını çağırır, kahveyi çağırır dermişim. Bir şey diyeceğim, hakikaten çok fazla mı oldu? Çok fazla yakın oldu sanki, biraz uzaklaşsın ama. Aa, canım. Bir kahve koyalım şunların önüne. Ya da kahve değil de içecek koyalım. Bir içecek içsinler. O da bunu içsin. Evet, kitap koyalım. Kitap, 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 kitap. Şu bir. Şu iki. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Part 2 yapıyorum. Bay bay.